Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim tekrardan.
Önce bir kendini tanıtır mısın?
Tanıtayım, ben Yusuf Kaymaci, YouTube kanalının sahibiyim ayrıyetten de. Yani arkadaşlar bu platformda yeniyiz. Dediğim gibi daha önceki videolarda da belirttim size. Kendi aracımın vlogunu çekiyorum. Arkadaşlarımın vlogunu çekiyorum. Bu şekilde bu platformda yürümeye çalışıyoruz. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin.
Peki sorum olacak.
Buyur kardeşim.
Neden Avrupa değil de neden Tofaş?
Neden Avrupa değil de neden Tofaş? Ya şimdi sana şöyle söyleyeyim. Ben Avrupa alabilirdim. Alamam diye bir şey yok. O zaman şöyle oldu. Bizim nasıl diyeyim sana yani. Babadan gelme, çocuktan gelme bir Tofaş sevdası var aslında yani. Normalde Avrupa'yı alabiliriz. Alamayız diye bir şey yok. Ama Tofaş ilk bununla tanıştık. Bu arabayla biz tanıştık. Bizim araba maceramız nasıl başladı? Kısaca ben sana onu anlatayım. Akşam yani oturuyoruz. Abim rahatsızlandı bir gün. Amcamı aradı baba. Amcamdan arabayı istedi. Ondan sonra amcam direkt yani yok çekti. Arabayı vermedi daha doğrusu. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra biz akşam uzman çavuş bir abimiz var. Komşumuz Antep'te, onu aradık. Rica ettik. Neyse geldi işte, abimizi hastaneye götürdük geldik. Akşamına benim babam yemin etti. Yani dedi ki işte vallahi dedi ben size araba alacağım. Sabahına biz uyandık. Neyse babam elinde 6 lira parayla geldi. Dedi ki aç internette arabalara bakalım. Baba ne oldu? Aç oğlum. Neyse kardeşim işte sabah uyandım, babam geldi dedi ki aç oğlum internet sitesini, bir araba alalım. Neyse biz girdik hemen sarı siteye, bakıyoruz ilanlara işte şudur budur. Kafamıza yatan olmadı. Ondan sonra Face'te gezindik işte. Yani arabalara bakıyoruz. Bir araba bulduk pembe. Biz buradan gittik ustaya aldık. Neyse kanki şey yaptık. İndik selam aleyküm aleyküm selam baba. La arabaya baktık, arabanın rengi pembe. Yanına gidiyorsun değişiyor renk tonu böyle. Acayip bir şeydi. Neyse biz bindik ustayla arabaya. Usta geldi işte. Çalıştırdı falan, araba böyle dolu makina. Gazı koyuyor diyor, yan gidiyor, bir sağ bir sol, bir sağ bir sol. Babam dedi ki oğlum dedi ben bu arabayı almam. Niye baba? Bu ne amına koyayım işte diyor. Götü başı durmuyor. Neyse biz bu arabadan vazgeçtik gittik. Velhasıl ondan sonra yine biz ilanlarda geziyoruz. Tarsus'ta bir araba bulduk. 131 beyaz. Ben abim babam çıktık gittik gene. Bindik arabaya dostum. Araba telefoncu da, telefoncunun arabası.
Neyse dostum biz gittik. Araba telefoncunun arabası. Ben abim dışarıda bekliyoruz böyle işte. Babam içeri gitti konuşuyor. Bir çıktı dedi ki aldım oğlum arabayı. Baba ne yaptın? Aldım. Baba ne kadar attın? 4 lira aldım. Baba dedim 4 lira kapora atılır mı Allah'ını seveyim sen ne yapıyorsun? Neyse biz velhasıl bindik arabaya. Ben abi babam geliyoruz. Ustaya götürdük. Ustaya dedik Süleyman dedi motor bitmiş. Dedi abi nasıl bitmiş? Ya dedi motor bitmiş görmüyor musun dedi. Açtı kapağı böyle motor çap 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 sigara dumanı gibi üflüyor. Al dedi bunu geri götür. Bir de adama 4 lira vermiş. Şimdi kabul eder mi etmez mi bilmiyoruz. Adam dese ki kardeş ben parayı harcadım vermiyorum. Biz çattık. Neyse biz aradık adamı. Abi dedik böyle böyle bir sıkıntı var. Allah'tan da adam insaflıydı yani. Gittik neyse biz verdik bunu. Arabayı parayı aldık geldik bindik dolmuşa. Ondan sonra kardeşim tekrardan aynı gün geziyoruz. Bir tane daha bulduk. Neyse dedik gidelim bakalım. Biz gittik baktık araba haşin. Ama hep böyle klaslarımız şey ya, yani 131'den gidiyoruz. Niye anlamadım. O zaman Şahin Doğan da ucuzdu. Ama biz <laughs> 131'e gittik. Neyse dostum biz yine böyle ilanlardan gidiyoruz işte. Bir gün yine bir arabaya gittik. Baktık olmadı. Ustanın arabasıyla geliyoruz böyle kafayı cama koymuşum. La bir tane bordo gördük 131. Kaldırımda duruyor. Babama dedim baba dedim çek sağa. Hemen dedim bakalım. Neyse usta da oradaydı. Baktık ettik. Arabanın sahibini aradık. Abi neredesin? Hemen dedi arka sokaktayım. Abi de berber. Urfalı bir abi. Gittik 5 lira istiyoruz arabaya. Babamla konuştu işte. Ya dedi kardeş şöyledir böyledir. İlk arabamızdır. Neyse. Babam çıkardı 4 lira verdi adama. O zaman arabalar ucuz. Neyse dayı 4 liraya aldık bu arabayı. Geldik işte usta bakımını yaptı falan filan. Makine güzel bordo o zaman. Getirdik kapının önüne koyduk. Şimdi araba ilk arabam. Gözüm gibi bakıyorum. Beni benden aldı o zaman. Şimdi öyle bir hastalık girdi. Getirdik millet geldi işte hayırlı olsun falandı filandı. O zaman biz yani dostluğu da gördük. Kahpeliği de gördük. Sana öyle söyleyeyim kısacası. Yanımızda olanı da olmayanı da o araba sayesinde biz gördük. Neyse dostum geldik işte eve. Biz o gündür bugündür kimseye minnet etmedik. Etmeyiz de Allah'a şükür. Var olduğu sürece kimseye de şey yapmayız. Getirdik arabayı. Abimin şeyine, onun sayesinde aldık. Babam dedi alın oğlum araba sizin. Ne yaparsanız yapın. İstediğimiz kıvam.
Baba biz neyse aldık araba. Ahmet dedim ki ne yapalım? Set dizelim. O zaman set ucuz. Gittik hemen iki tane 900'lük Pioneer bulduk. Bir tane de Pioneer deyip afi bufur koyduk makineye. Zehir. Açın dayı müziği. Dıngır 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 içerisi. Araba da küçük ya şimdi. Malzeme büyük. Arabaya vuruyor böyle tavan diyor gır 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 gır. Neyse dostum. Sonra dedik ki ne yapalım buna? Abi dedim ki gel düşürelim. Yok oğlum dedim düşürmeyelim. Abi dedim düşürelim düşürmeyelim. Ben bir gün arabayı çaldım. Götürdüm hemen ustaya. Usta dedim ki arkadan baklalardan dedim kırmır takozları çıkar kes. Kestik ettik arabayı. Makine bir güzel. O zaman da amına rengi de güzel bordoydu. Biz neyse kanki arabayı ben hemen düşürdüm gizlice falan. Makinayı yaptık. Getirdim abim dedi bu ne oğlum dedim ne yapmışsın? Vallahi dedim abi biraz dedim düşürdük yani tatlı bir düşüklük yaptık. O zaman eski jantlar var, CMS'ler üstünde duruyordu. Neyse dostum. Ondan sonra dedik ki kardeş bu arabada bir eksiklik var. Biz bunu yapalım. Hemen komşumu aradım. Yan komşumu. Dayı dedim benle gel. Bende o zaman ehliyet yok. Benle gel dedim gidiyoruz. Nereye dedi? Ya dedim sen gel gidiyoruz. Abi biz buradan gittik egzozcuya. Hemen bir Adana egzoz taktırdık makineye. Kumandalı. Taktık. Yola çıktık baba. 1, 2, 3'e bir koyuk. Araba 4 vites zaten. 5 yok amına koyuyor. <laughs> Ha zorlasan gitmeyecek zaten. Yani başkası yok. Zorlasan da gitmez araba. 4 vites. Egzozun da şehvetine gelince insan 5'i arıyor. Ama 5 yok amına koyayım. 4'te gaza basıyorsun gidiyor araba. Ama biz mahalleye geldik. Açtım. Babamı çağırdım. Baba dedim gel. Neyse ben egzozu açtım. Makineye sesi veriyorum. Gar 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 gar. O zaman da harbiden de yani güzel makine. Neyse kardeşim biz işte geldik evin önüne. Babamı çağırdım yani ben. Baba dedik gel. Çalıştırdık. Baktım geliyor. La oğlum dedim manyak mısın? Ya dedim baba işte dedim taktık bir kere de güzel. Neyse kardeşim bir gün işte yine abimle gidiyoruz. Yanımda da bir arkadaşım var. Akşamleyin geliyor gidiyor. Bunun da hiçbir şeyden haberi yok. Neyse dayı ben egzozu bir açtım. Araba böyle carlıyorum. Varr diye amına. Ağam dedi lan ne oluyor dedi. Ben dedim egzoz bağlattım. Oğlum sen dedim manyak mısın? Vallahi dedim egzoz bağlattım. Kanki neyse egzozu açtık. 1, 2, 3 gidiyoruz. Ama böyle makine de o zaman şimdi yüzüyordu yani güzeldi. Bas baba bas, bas baba bas. Neyse bu da ondan sonra kesmedi bizi tabi. Ben yine arabayı aldım kaçırdım. Güzel bir şekilde elektrikçiye gittim. Abi dedim bize kesici bağla. Gittim kesici bağladım. Kapının önüne geldik tekrardan. Makineye koyuyoruz kesiciye. Tak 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 silah sıkar gibi amına koyayım. Ama gör zehir.
Bunu yapıyorsun. Yolda gidiyorsun. Tünele geliyorsun. Basıyorsun düğmeye, tık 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 tık, makine patlatıyor ama böyle çok güzel bir şey o zaman yani. O zamanlar imkan vardı, yapabiliyordu. Şimdi imkan olsa da yapamıyor, olmasa da yapamıyor yani. Parası olan yapabiliyor şimdi. Neyse dostum, velhasıl biz askere gittik. O zamanlardan sonra. Ben askerdeyken abim arabayla kaza yapıyor. Yandan böyle transit arabaya bir koyuyor. Arka taraf içeride. Arabadan tiksindim. Sana öyle söyleyeyim. Gittim hurdaya verdim arabayı 3 liraya tekrardan. Hiçbir şeyini de sökmedim. Pişman mıyım? Pişmanım. Keşke sökeydim yani. Biz o arabayı hurdaya verdik. Öyle bir macera başladı bizde. Ondan sonra kalktık şey yaptık. Bir 131 daha aldık. Askeri kamuflajlı böyle. Adana'dan aldık arabayı. Coilover'du, Varex'ti, Marex'ti. Onunla da bir güzel maceramız oldu. O araba da gitti. Ondan sonra ben askerden geldim. İşte bu Doğan'ı aldım yani, bu 93'ü aldım. NC plakayı aldım. Allah'a şükür. O zamanlar yani ucuzdu tekrar dediğim gibi. Ben bu arabayı yalana gerek yok yani. 20,5'a gittik aldık. 18 lira ben arabayı aldım. Ben aldım geldim, aradan 1-2 ay sonra zaten piyasa yani açıkça söyleyeyim bok oldu. İnsanlar arabadan tiksindirdiler. Yani birçok kişinin hayaliydi bu arabalara binmek işte yani nasıl diyeyim sana, alıp da yapmak, keyfi dizmek. Ama şimdi millet tutturmuş bir piyasa böyle dalgalanıyor. O onu alamıyor, bu bunu alamıyor. Herkes birbirinden rakip çıkmış. Abi yapıyorsanız keyfi yapın. Bu iş keyfi kısmına bak. Yani rakiplik bir şey yok baba. Sen de buna BBS koyarsın, araba yürür. Ben de buna BBS koyarım, araba yürür. Değişen bir şey yok. Bu araba sonuçta keyif işi. Sen bunu yapıyorsun, okey. Dışarıdan güzel tepki alıyorsun, tamam, eyvallah. Bir kesim bakıyor çakal arabası. Bir kesim bakıyor işte tamam bu adam yapmış, hakkını vermiş, güzel, onaylatıyor. Mesela ama gel gelelim ki EGM sağ olsun. Çek babası bir kilitliyorlar böyle bir 20 bin lira üstüne. Hadi. Ondan sonra bedel. <laughs> Bedel edition oluyor. Çıkarırsın bir defter. Öde baba öde, öde baba öde, amına koyayım bitmez. Bu arabanın çilesi de bu. EGM'nin şeyi yapıştırdım mı gömer. Yani bu arabayı aldık. Bu arabayla da üstünde paralı manges vardı. Ben biraz sıkıldım. Dedim değiştireyim. Gittim 13 PV'de mızrak taktık arabaya. Ondan da sıkıldım. Sonra bir altı kola geçtik. Sonra altı koldan da sıkıldım. Sonra dedim ki bir 5 kola geçeyim. 5 kolda kaldık. Niye kaldık ben de anlamadım yani. <laughs> Değiştiremedik.
Ondan sonra bir air maceramız başladı. Air yoktu. Gittim bir air taktırdım arabaya. Dedim şase yere kadar otursun. Şase yere kadar oturttuk. Memnun muyuz? Memnunuz. Allah'a güzel şükür yani iyi de tepkiler alıyoruz araba yönünde. Yani dostum kısacası sana şöyle söyleyeyim. Benim hep Tofaş'a bir ilgi baba tarafından gelme, küçüklükten gelme. Ne geldiyse o 131'den geldi zaten amına koyayım. Taktıktan sonra o egzozu beni benden aldı. Şu koltuğa oturdum ya, bitti. Anlamıyorum ben arabayla aşk yaşıyorsun resmen. Sana böyle bindikten sonra da 1, 2, 3, 4, 5 diyorsun. Makine gidiyor, egzozu açıyorsun, iyi sarıyor. Ondan sonra hani fazla kimseye rahatsızlık vermiyoruz. Bu arabada da egzoz var ama kimseye rahatsızlık vermiyoruz. Kendi arkadaş ortamımızda ufaktan bir müziğimizi açarız. Sohbet, kola çekirdek bu şekilde yani. Ha, bazen cadde mod, piyasa mod dedikleri bir şey var. Kafayı indir, sisleri, park sis yap. Aç baba güzel müziğini, sessiz usulünce. Tın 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 sağ şeritte git ama kimseye rahatsız etme. Şimdi kimi var sol şeridi almış babayın yolu gibi gidiyor amına koyayım. Arkadan gelen de dedi ki la yarram çıksana ben geçeyim gideyim amına koyayım. Şimdi yani ben de onlara hak veriyorum. 3-5 kişi yüzünden bazı kesimler de orada gümleniyor. Olmuyor şimdi yani yakışmıyor beyler. Sürecekseniz baba sağ şeritte tın tın git. Artık piyasa mod mu yapıyorsun? Amına koyayım müzik mi açmış kumcuk kumcuk gidiyorsun. Senin bileceğin iş yani. Ama sol şeridi babayın yolu gibi alıp gidersen olmaz kardeş. Yani bu algıyı biraz kapatın. Çünkü kimi insanlar Tofaşları serseri gibi görüyor ama harbiden yani serseri değiller. 10 numara insanlar. Tek bildikleri araba, araba sevdasıdır. Adam çıkar bir bezini alır, arabasını siler, bir bakar. Yani bir yere koyduktan sonra bir arkasını dönüp bakar. O adam kesin zaten arabacıdır. Kanına işlemiş yani. O arabaya bakmak zorunda gittikten sonra. Yani dostum sana öyle söyleyeyim. Benim araba maceram bu şekilde başladı. Ondan sonra işte velhasıl bu arabayla bir böyle yavaştan bir maceraya atıldık. Gidiyoruz işte. YouTube'a videolar çekiyorum. Sana öyle söyleyeyim. Kendi kanalımızdayız. Kendi araçlarımızın, kendi eşimizin, dostumuzun videosunu buraya aktarmaktayım. Yani öyle kurgu murgu değil. Ne yaşıyorsak onu anlatıyoruz zaten biz burada. Yani şöyle söyleyeyim, yanlış anlamasın kimse. Kurgu videosu olsaydı burada atıyorum işte şaklabanlık yapanlar olsaydı video amına koyayım 5000 3000 izlenirdi. Gerek yok abi, izleyen izler, izlemeyen de izlemez. Onların bileceği iş yani. Biz kimseye bir şey demiyoruz. Ama biz hakkıyla iş yapıyoruz burada. Hakkını veriyoruz. Çıkıyoruz, günlük video atıyoruz. Vlog çekiyoruz. Bu.
Kayıt.
Ya zaten onun haricinde farklı bir şey de yapmıyoruz. Klasik bizimkiler. Sizlerden ricam arkadaşlar, yani bu serilerin devamını istiyorsanız kanalımıza abone olun, videolarımızı beğenin, bol bol yorum, like atın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Beni de Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar tekrardan. Sizlere daha iyi içerikler sunmak için bu platformdayım. Desteklerinizi bekliyorum. Bugünlük bu kadar. Sizlere güzel bir video bıraktım. İnşallah hakkını verirsiniz. Tek ricam milletimiz budur. Hoşça kalın arkadaşlar.